Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Dediğim gibi bunun öncesini çekmiştik 11 ay önce. 5 like istemiştim. Baktım 6 like olmuş. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Şimdi devam edeceğiz. Biliyorsunuz ki önceki bölümde İsveç'e yenilmiştik ve Finlandiya'da komünizmi seçmiştik. Şimdi komünizm olarak bir şeyler yapmaya çalışacağız ama ilk planımız bu İsveç'e yenmek, intikamımızı alacağız. Geçen bölümde büyük hata yapmıştık. Çok gelişememiştik. Şimdi gelişeceğiz bir şekilde. Yatırımları azıcık kıralım. Şimdi ilk işimiz 2000 azaltalım. 2015'e kadar gelişmek. Şu anki planımız. Bunu yapalım ki şöyle. Arkadaşlar biliyorsunuz birkaç gün önce Age of Strife 3 çıktı. Soruyorsunuz abi sen neden oynamıyorsun? Şöyle demeliyim ki arkadaşlar, ben mobilde oynuyorum. Siz de fark ediyorsunuz. Bilmeyen arkadaşlar için söylüyorum yani. O yüzden YouTube'dan bakmıştım. YouTube bir tane. Dedim ki mobil ne zaman çıkacak? Çıkan videoya tıkladım. Bir tane abimiz diyor ki Age of Strife 2 çıktığında çıktık PC'lere, yani bilgisayarlara çıktıktan 2 hafta sonra mobillere çıkmış. Diyor ki bu oyunun 14 gün sonra, yani 2 hafta sonra çıkabileceğini söylüyor. Yani 6 Kasım'da. Öyle. Şimdi şu yatırımlarımızı gerçekleştirelim. Şöyle. Arkadaşlar bir de bak 8 abone olmuşuz. Çok teşekkür ederim. Şöyle. Bakın bizim teknolojimiz kaç? 48. İsveç 58. Çüş. Araştırma, teknoloji yatırımı. Age of Strife 3 çıktan size yayınlamaya çalışacağım ve ilk bölümümüz tabii ki Türk olduğumuz için Türkiye'den olarak başlayacağız. Mobile çıkacaktı. O kesin yani mobile çıkacak diye ama tarihi tam bilinmiyordu. Lucas amcamız söylemişti. Ve bize geç çıkardığı için Türkiye olarak başlayan ilk düşmanın Polonya olacak. Çünkü bize erken getirmemiş. Yani Türkiye erken getirmemiş. Bir de mobilcileri 2 hafta herhalde daha geç süre veriyor. Yani mobilciler daha sinirli. O yüzden Polonya düşmanımız olacak olarak alacağız. Bu Age of Strife 2 ve 3'te dahil için. 3'te intikamımızı şu an alamayacaksak da 2'de alabiliriz. Bakayım. O 1200'ü al 0.6'ya kadar çıkmış. Nüfus artışına var. Araştırmaya var. Bu kadar. Şöyle hızlı hızlı bir şekilde geçeyim. Arkadaşlar ben gelişeyim. Sonra İsveç'e saldırırız. Bak onun yüzünden şuradaki topraklarımızı yani böyle rahat rahat kullanamayacağız. Ya Rusya'dan ya Rusya'da düşmez zaman İsveç'ten askeri erişim. 3 seçenek var. Bu toprakları geçmek için ya Rusya'dan ilişkilerimizi arttıralım ya da İsveç'ten askeri erişim alacağız. Ya da savaş ilan edeceğiz ama biz tabii ki 3. seçeneği seçeceğiz. Evet arkadaşlar ben kaydı durdurdum, bir gelişeyim dedim. Bu videoda çok uzamasın dedim. Ben bayağı geliştim. Araştırma yatırım ve ekonomik yatırım yaptım. Şu anda İsveç'i neredeyse yakalayacağız. Şu ordu bakımına 2 tane vereceğim. Bir de ekonomik büyümeye ve nüfus artışına vereceğim. 2 puanlar onlara. Yanımıza birisi müttefik oldu. Bakalım. Rusya Ermenistan'la müttefik. Türkiye vasalı. Doğuda karmaşık bir şeyler olmuş belli ki. Arkadaşlar bazı yerleri ben ayarladım böyle. Oha Çin'le Hindistan. Bence Hindistan alır. Çünkü ekonomi 1 milyon 700, Çin'in 1 milyon 163, bir de Uygur özel. Oha, bu Çin vasalı değil miydi lan? Herhalde çıkmış. Kore ile savaş. Kore, Kuzey Kore'ye içinden geçmiş. Neler oluyor lan? Neyse biz gelişmeye devam edelim. Aha. Saldırılar başlamış. Aferin lan. Şuna ilişkilerimizi geliştirelim. Çok kötü çünkü.
Şimdi buralara bir ekonomik yatırımlar falan yapalım. Fark ettiyseniz hiç ordumuz yok. Ordu basacağız. 10 binlik falan bir ordu olsak güzel olur. Her ihtimale karşı. Diyelim Finlandiya Savaşı neredeyse ona bir tık durdu. Şöyle olsun. 32'de 24'te. İlk önce videoya gidelim. Evet arkadaşlar, az önce video durdu. Depolamada olduğu için. Neyse, hızlı bir şekilde başlayacağız. Ben onları birleştiririm, merak etmeyin arkadaşlar. Hızlı hızlı hızlı. Ben güçleneyim bayağı bir, sonra tekrar açarım kaydı. Arkadaşlar bakın, ama ben gelişiyordum. Tamam mı? Şöyle. Baktım Amerika Rusya savaşı yaptı. 5. Petersburg ele geçiriyor. Bir buradan doğru. Bu acil bir şekilde ittifak ilişkileri Ukrayna ile savaştı. Bir tek Amerika. Ermenistan'la, evet, Ermenistan'la savaştı. Arkadaşlar çok iyi bir bilgi haberim var. 513.427 ekonomi, onun 325.302 ekonomi. Yani neredeyse bir katı falan. Ay, bir katı falan. Hızlı bir şekilde şöyle araştırma yatırımı yapıyoruz. Arayı açalım bayağı. Şöyle bir 70'e çıkartırız herhalde. 7.0 araştırma. Bakayım. Evet, 7.0 da diğer neredeyse 0.8 fark var. Neye verelim? Nüfus artışı. Bence artık savaşma zamanı geldi arkadaşlar. Şimdi yatırım verdiğimiz parayı kesiyoruz. Hadi bakalım. Çok azıcık bir şuradan şekilde para ihtiyacımız var.
Şu Helsinki tarafını iyi korumalıyız. Şimdi Bismillah. İsveç'u. İsveç'u. Savaş ilan ettik. Hızlı bir şekilde buralardan geç. Allah ne verdiyse dalacağız artık. Oha, adam burayı blokladı lan. Öyle bir asker dizmiş ki. Dikkatli olmalıyız. Şu 6000'liği yolla. Kaşı adamlar güçlü çıktı lan. Destek ekibe ihtiyacımız var. Oğlum. Lan. 6000'likle geliyor çüş. Bir 6000'likle saldıracak demek ki. Nereye? Oraya, Allah kahretsin. Zayıf yere saldırdı. Yani her yerde asker tutmamız lazım ki biz böyle zor yeneriz. Olmuyor aga. Çok güçlüler adam. 13.000 mi? Çüş. Nereye saldıracak? Merak ediyorum doğrusu. Şuradan şu şekilde ilerlememiz lazım. Çok şey. Şurayı koru. Buraya 6000'likle saldırıyor. Büyülü asker. Şurada acil bir şekilde liman liman liman. Şey etmemiz lazım. Arkadaşlar. Hayır. Tut şuraları tut. Allah kahretsin. Çok güçlü bir şekilde saldırıyor. Çok güçlü. Engelle orayı. Ha, hareket puanı yok. Arkadaşlar adam çok güçlü lan. Olmuyor.
Arkadaşlar asker yok lan hiçbir yerde. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar bayağı bir ilerlemeye çalıştık. Maalesef yine kapandı. Fazla depo. Neyse arkadaşlar ben bu videoyu kapatacağım. Videoya girdiğimiz ya şuralara asker dağıtayım. Bazı bölgelere. Şurayı da 10.000 yapalım. Bekleyin arkadaşlar. Bu görevlerimizi de yapalım, sorumluluklarımı. Bunlar önemli mesela. Diyelim şuradan saldırı da orada askerimiz yok. Ne yapacağız? Öyle kabak gibi ortada kalacağız, daha zor. Çok olmaması için bu planı yapıyoruz. Devreye soktuk şu an. Benim 6'da 36 askeri bir tane az. Bir tane eksik. Heh. Tamam, bunlar da gitsin öyle olsun. Dur arkadaşlar. Letonya bize savaş ilan etti. Gel buraya Letonya. 2000'le 1000'le saldırdığına göre. Oha, 13.000'i nereden buldu bu? Şimdi laciverte boyadım. Arkadaşlar hızlı bir şey. Oha ya, oha oha. Adam kaç askerle saldırıyor ama. Evet hadi kazanacağız. Hadi evet evet. Ah be.
Uf, arkadaşlar çok zorluyor bizi ya. Çok bayağı zorladı bizi. Oraya saldırmayacaktın. Vah. Şu Finlandiya'yı bir yenelim var ya. Kutlama yapacağım, yemin ediyorum. Riga'da ve Helsinki'de festival yapacağım ya. Ben sadece Helsinki'de yapacağım, yemin ediyorum. <laughs> Ele geçirdim geçirdim. Geçiremedim, barış imzalayacağım. Oh be, Allah'a şükür. Festival. Festival yap. Arkadaşlar bu bayağı 4 kere de kapatıp depolama yok. Neyse. Ben kapatıyorum. Bir daha yeni bölüm için 5 like, yeni bölümün gelmesini istiyorsanız 6 like atmayı unutmayın. Herkese görüşürüz. Seviliyorsunuz ve abone olmayı unutmayın. Yeni bölüm için 6 like atmayı da unutmayın. Yorumda atın ve abone olduğunuzda zil tuşunu da açmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Görüşürüz. Abone olun.